Bir silindir sorusu. Silindirin hacmi yanal alanının 4 katına eşit demiş bize. Hacim şöyle bulunuyordu. Taban alanı çarpı yükseklik şeklinde bulunuyordu. Yanal alanda taban çevresi çarpı yükseklik şeklinde bulunur. Bizden istediği hacmi yanal alanının 4 katına eşit. Eşitleyelim. Hacmi eşittir 4 çarpı yanal alan 2 pi r h'a. Buradan ne elde edebiliriz? Pi'ler gidiyor. H'lar gidiyor. R'nin bir tanesi gidiyor. R eşittir 8 birim olarak bulmuş oluyoruz yarıçapı. Devamında taban alanı kaç birim karedir diye bize sormuş. Onun da formülünü yazalım. Taban alanı bir daire olduğu için pi r kareydi. Dolayısıyla R'yi de 8 bulduğumuza göre 8'in karesi 64 pi olarak bulunur.